Şimdi temel elektrik eğitimi diye ilk konudan başlıyoruz. Burada elektriğin tanımını yaparak başlayacağız. Yani sıfırdan şu an elektriği görüyorsunuz. Bir kere hep kullandığımız bir faz nedir diye bir faz, nötr, toprak diye duyduğumuz isimler var. Faz, e, kelime anlamı parça demek. Parça demek, bölüm, bölüm. Elektrikte de hatlar anlamına gelir. Hat. Şimdi bize bu lazım. Şimdi faz elektrikte hat anlamına geliyor. Faz olarak biz adlandırdığımız üç faz diyoruz. Monofaze diyoruz, trifaze diye anlamlarda kullanıyoruz bunu. Mono demek zaten İtalyanca. Mono bir demek. Tri üç demek. Monofaze ve trifaze cümlesi buradan çıkıyor. Bir faz ve üç faz. Şimdi fazla beraber bir cihazın çalışması için herhangi bir cihazın, yani elektrikle çalışan tüm cihazların mutlaka nötr hattına ihtiyacı vardır. Yani bir tane lambaya faz verdiğiniz zaman, lambayı şöyle gösterdiğimizde şuradan bir faz versek, kablo bağlasak, buraya ceyran versek, buradan istersen bin volt ver, istersen on bin volt ver. Bu lamba hiçbir zaman etki dışına geçmez. O yüzden faz tek başına hiçbir işe yaramaz. Her cihazın mutlaka ikinci bir bağlantı noktası, nötr noktası vardır. Yani nötr olmadan fazın hiçbir anlamı olmaz. Ha, tek başına çarpma özelliği vardır o kadar ama hiçbir şekilde güç üretmez. Sadece kaynak makinelerinde, enjeksiyon makinelerinde fazla beraber ikinci bir faz, üçüncü bir faz bir araya getirilerek üç faz veya iki faz bir araya getirilerek kullanılır. Ama yine ikinci bir faz gerekiyor. Yani tek başına hiçbir faz bir güç ifade etmez. Bunun buradan da nötrüne biz N P işaretiyle gösteriyoruz nötrü. Verdiğimiz zaman nötrü, buradaki voltaj ve bu lambanın akımı birbirine uyuyorsa ışık yanmaya başlar. O yüzden fazın olduğu her yerde nötr mutlaka olacak. Makinelerde mesela kontaktörler bağlıyorsunuz, bobinler bağlıyorsunuz. Biz o yüzden pano işlemeye başladığımız zaman hep önce nötr hatlarını işleriz, klemesi çekeriz. Kumanda devresinin, yani kontaktörlerin simgesini şöyle gösteriyoruz. Kontaktörlerin simgesi şöyledir. Bunları da gözünüze, e, beyninize kazıyın. Kontaktör böyle gösterilir. Şunlar kablo bağlantı noktalarıdır. Karşılıklı kontak uçları. Şurası da bunun birçok kontaktörde A bir ve A ikidir zaten biliyorsunuz. A iki uçlarıdır. Yan yana böyle dört beş tane kontaktör olduğunu düşünün. Biz pano işlemeye başladığımızda buradan geliriz buraya atlama yaparız. Buradan geliriz buraya atlama yaparız. En son bu gider burada klemenslerde nötr köprülere bağlanır. Ondan sonra kumanda devresinden gelen elektriğe göre bunun A bir ucuna gelecek olan elektrik motorun çalışması için gerekiyorsa bu kontaktör, bu motor kontaktörü olarak adlandırılır. Bu rezistans kumandaysa rezistans kontaktörü olarak adlandırılır. Ama mutlaka bir fazın işlem yapabilmesi için karşısında nötr hattı olmak zorunda.
Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok.
Tek başına faz hiçbir işe yaramıyor. Faz elektrikte hat anlamına geliyor. Üç tane elektriğimiz var. Bir faz. Bir faz. Bu fazın simgesi de şudur. Bir de üç faz. Bizim öğreneceğimiz bütün sistem bunun içerisinde. Üç fazı ne dedik? Tri diye adlandırılıyor. Bir faz da mono diye adlandırılıyor. Mono diye adlandırılıyor. Buraya kadar öğrenmeniz gereken bütün ansiklopedik tanım bu. Faz dediğimiz olay elektriğin bölümü hattının ismidir. Burada nötr olmadan faz bir işe yaramıyor. Faz olmadan nötr bir işe yaramıyor. Nötr sıfır noktası demek. Sıfır noktası demek. Faz dediğimiz elektrik akımı bunun doğru, doğrusunda, elektrik doğrusunda şu şekilde gösterilir. Bu elektrik gittiği, bağlandığı noktada bir kuvvet üzerinde lambaysa lamba, kontaktörse kontaktör, bir nötrle beraber arada bir malzeme yoksa hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramadığı gibi de yapmış olduğumuz devrelerde nötr yoksa bu nötrün boş olduğu yerden de buradan faz verdiğinizde elektrik çıkar. Zaman zaman görürsünüz. Mesela kontaktörlerde, özellikle rölelerde bağlantı yaptığınız zaman şalteri açtığında kontaktörün bir ucuna elektrik gider. Öteki uçta elektrik varsa ya o kontaktörlerdeki atlama toprakları, top, nötr hatlarında bir kesik vardır ya makinenin kendi dışarıdan gelen hattında problem vardır. Yani hiçbir zaman bir kontaktörün, bir lambanın iki ucunda elektrik olamaz. Hiçbir zaman. Bütün elektrik cihazları için geçerlidir bu. Elektrikle çalışan bir cihazın bir girişi nötrse diğer girişi fazdır. Yani bir yerden kontrol kalemiyle ölçüm yaptığınızda ve ölçü aletiyle fazı görüyorsanız diğer ucunda da faz varsa o makinede nötr problemi vardır. Dışarıdan ya hat gelmiyordur, ya kablosu kopmuştur, ya bobini yanmıştır, bir şey olmuştur. Dışarıdan hat gelmiyorsa zaten makinenin gövdesini elektrik sarar. O yüzden bir makinede tamir yaparken mutlaka önce kontrol kalemiyle, bu zaman zaman gelecek başınıza, çarpılacaksınız çünkü. Arızaların birçoğu da böyle olur. Özellikle bizim ütü makinelerinde, paskaralarda sigortaya bağlıdır. Burada sigorta kutusu var. Sigortamız burada. Ütü masamız burada bu şekilde. Bu masadan gelen kablo alttan buradan sigortaya bağlı. Kablo da burada üç tane faz buraya bağlı. Nötr hattı da burada bağlı. Gelip klemense. Bu kablonun askısından dolayı şu nötr şuradan çıktığında bunun üzerinde de rezistans varsa, rezistanssız paskaralarda bir şey olmaz. Rezistans varsa nötr olmadığı için burada rezistansın çalışması için deminki bilgiye göre o zaman ne lazım? Şunun şu ucuna bir tane faz vermemiz lazım. Bu ucuna da nötr vermemiz lazım. Şimdi nötr buradan koptu. Nötr buradan koptu. Yani şuradan çıktı. Klemensten çıktı veya dışarıdan gelen nötr hattında bir şekilde ayrıldı. Bu makinenin üzerinde rezistans olduğu için rezistanslar gerilimle beraber ısınırlar. Makinenin üzerinde mutlaka elektrik olur.
Toprağı koptuğu zaman. Ama motorlarda öyle bir şey çok kolay olmaz. Motorların içerisinde şu şekilde sargılar vardır. Şu şekildedir motorun içerisi. Motorlarda üç tane uç var biliyorsunuz. Klemens de genelde şöyle. Üçlü klemensi vardır. Şuradan bir kabloyu, buradan bir kabloyu, buradan bir kabloyu girersiniz. O uçlar bunlar. O uçlar bunlar. Ve motor gövdesi içerisinden izolasyonlu olduğu için, yani motorun içindeki iç yapısını gördüğünüzde şöyle bir iç yapısı vardır motorun. Burada bobinler, sargılar vardır. Bu sargılar gövdeye, metale temas etmediği için, rezistans gibi de çok yüksek kuvvetlerle gerilim oluşturmadığı için üzerinde statik elektrik kolay kolay yapmaz. Ama rezistans, rezistansların birçoğu nötrü koptuğu zaman üstün elektrik verir. Bu da gövdeye elektrik sardırır. Bu yüzden bir makineye tamire gittiğiniz zaman mutlaka kontrol kalemiyle gövdeye bakacaksınız. Mutlaka bu basit kontrolü yaptıktan sonra makineye temas edeceksiniz. Bu birinci kural. İkinci kural, bir makineyi tamir ederken ne kadar usta olursanız olun mutlaka sigortasını indirin. Arızası nedir diye sorun. Arızayı takip etmek için elektriğin açık olması gerekebilir. Ama elektriği kapatmadan da müdahale edeceğiniz noktaya elinizi uzatmayın. Bu kesinlikle bu kural. Hayati bir kuraldır bu. Çünkü işimiz gereği bizim makinelerimiz buhar kazanları. Suyla çalışıyorlar. Yani çarpma oranı yüksektir. Çarpıldığınız zaman şok geçirirsiniz. Yani zemini tahta olan bir ampul değiştirirken çarpılmakla bizim makineleri tamir ederken yap, çarpıldığınız e, akım değeri çok farklılık gösterir. Yani korkarsınız da çok bir şey olmaz. Ama zemin ıslaksa da, zemin ıslaksa da o panikle kalp krizi geçirebilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gereken bir şey, mutlaka elektrikle çalışan bir cihaza dokunmadan önce gövdesine, gövdeden de kasıt şu. Şu bir makine. Bu makinenin boyalı yere elektrik geçirmez. Buradaki vidasına, herhangi bir çıplak yerine veya paslanmaz bir noktasına bakarak mutlaka kontrol yapıp ondan sonra elektrik yapacak, tamirinizi yapacaksınız. Fazı anladık. Bu elektrik, elektriğin hattı. Bu da sıfır noktası, nötr. Sonra bir de toprak dediğimiz bir mesele var. Hani e, faz nötre yetiyor, toprak nedir? Bu toprak da makinelerin üzerinde, şimdi diyelim ki yine şöyle bir rezistans çizelim. Rezistans da bu şekilde çizilir. Bu rezistans şöyle bir makine üzerinde montaj olsun. Montaj olsun. Şurasından R dediğimiz, şimdi anlatacağız onu. Bir faz verelim. Şuradan da nötr verdik. Bu rezistans çalışıyor. Rezistanslar çalıştıkları zaman mutlaka üzerlerinde gerilimlerden dolayı statik akımlar oluşur. Burada kontrol kalemine baktığınız zaman elektrik görürsünüz. Dokunduğunuz zaman çarpılmazsınız. Çok az bir hissettirir size, çarpılmazsınız. Islaksa eğer birazcık hissettirmeye başlar. Makinenin gövdesinin Topraklaması, sıfırlaması dediğimiz olay da bu topraklamayla yapılır. Prizlerde dikkat ederseniz prizler şöyle yuvarlaktır. İki delik burada vardır. Şuralarda şöyle maşalar vardır. Bu maşalar, bu maşalardaki kablolar makinenin direkt gövdesine bağlanır. Bu da bu makinenin üzerindeki statik olan elektriği, gerilimden doğan elektriği buradan bu hattan itibaren alır, binadan çıkartır, bir binanın topraklamasından zemine gömülmüş olan yerden toprağa iletir. Şimdi kaçak akım röleleri çıktığı için çarpılmalar artık önlendi. Kaçak akım rölelerinde artık topraklama hattı nötrle bile, yani bu nötre dokunduğunuz zaman çarpılmazsınız. Nötrle bile topraklama temas ettiğinde atıyor. O yüzden arıza takibi de artık zorlaştı. Makine fişini takıyorsun, makine atıyor. Makine takıyorsun, makine atıyor. Arızayı bulamazsınız. Arıza bulmak zorlaşır. Topraklama dediğimizde budur. Şimdi burada faz dedik. Fazların isimleri, teknik bir ismi var. Şöyle R S T, R S T diye ismi var. Nötrün ismi N P'dir. Topraklama e, simgesi de şu şekilde gösterilir. Makinelerde, kılavuzlarda şöyle bir işaret görürsünüz. Bu topraklama işaretidir. Biz R S T ismini faza veriyoruz. N P ismini nötre veriyoruz. Bir de şimdi bizim dikkat etmemiz gereken ne var? Biz şimdi renklerin standartlarına uyarak bağlantılar yapıp makinelerimizi organize ediyoruz. Renklerin özellikleri mesela e, geçtiğimiz yakın yıllara kadar, yani son on yıla kadar topraklamalı beşli kablolar yoktu. Çok nadir ihracat yapan, Avrupa'ya makine gönderen firmalar yapardı. Şimdi şöyle bir kablo düşünün. İçerisinden bir, iki, üç, dört kablo çıkıyor. Bir de aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş kabloluk e, hatlı kablolar var. Önceden şu dört kablolu olan şeylerde, hatlarda toprak dediğimiz, yani şöyle bir yine rezistans çizelim. Bu bir makinede yine monte olsun. Şuradan fazını verdik. Buradan nötrünü verdik. Çalışıyor bu. Topraklama denilen olay, şu olay çok eskiden nötre köprüyle yapılırdı. Eskiden prizlerin içerisinde nötr hattından atlama yaparlardı. Bu da topraklamayı yapıyor ama yeni sistemlerde bunlar birbirine temas ettiği zaman artık sigorta atar. Bu bağlantı yanlış bir bağlantı. Artık uluslararası standartlarda böyle bir bağlantı yok. Şimdi o yüzden kablolarda, dörtlü kabloların olduğu makinelerle karşılaşacaksınız. Beşli kablonun olduğu makinelerle karşılaşacaksınız. Biz de mesela zaman zaman bağlıyoruz. Makinelerimizin birçoğunda beşli kablo var. Genelinde gerçi C V olan makinelerin tamamında. Bunlarda dörtlü kablolarda geneldeki renkler şudur. Mavi olur, siyah olur, kahve olur, Mavi, siyah, kahve ve bir de sarı olur. Dörtlü kablolarda, dört hatlı kablolarda mavi, siyah, kahve ve sarı olur. Bu renkler bazen değişebilir. Gri olabilir, gri olabilir, beyaz olabilir, kırmızı olabilir. Genelde Avrupa'dan gelen makinelerde de bu renkler vardır. Ama mutlaka yine içlerinde sarı, sarı olmayan yerde de mavi olur. Şimdi sarıyla mavi burada bizim dikkat etmemiz gereken renkler. Avrupa'dan gelen makinelerin birçoğunda sarı yoktur. Mavi vardır. Buraya gel, geldiğinde göreceksiniz. Ve renkler gri, beyaz, kırmızıdır. Bizim kullandığımız standartla hiç alakası yoktur. Burada mavi ile sarı çok önemli. Nötr, nötr için kullanmamız gereken uç önemli bizim. Yani dörtlü kabloda eğer sarı varsa bu mutlaka nötrdür. Yine dörtlü kabloda sarı yok, onun yerine mavi varsa bu mavi mutlaka nötr olarak kullanılmıştır. Standart bu. Dörtlü kablolarda. Beşli kablolarda olay değişiyor. Beşli kablolarda yine gri, siyah, kahve, beyaz ve sarı kablo olur. Sarı. Bazen şu beyazın yerine mavi de olabilir. Beyazın yerine. Şimdi yine mavi ve sarı burada püf nokta. Mavi ve sarı püf nokta. Bu beyaz bizim Türkiye'de kullandığımız standartlarda karşımıza gelmez. Bizim beşli kablolarımızda mavi vardır. O yüzden onu siliyoruz. Onu hiç görmüyorsunuz. Şurası mavidir. Bir de kumanda kabloları vardır yine böyle beşli. Bütün fazlar siyahtır. Bütün fazlar siyahtır. Yani dört kablo da siyahtır. üç, bir tane daha siyah olur. Burada mavi olabilir. Veya sarı olabilir. Veya sarı olabilir. Ee, burada yanlış izah ettik. Mavi, sarı olabilir. Veya hiçbir şey olmaz. Hepsi siyah, siyah olabilir. Hepsi siyah olabilir. Bu kumanda kablosu diye adlandırdığımız kablolar da olur. Bunlarda da numaralandırma olur. Yani kablonun üzerinde bir, iki, üç, dört, beş diye numara vardır kabloların üzerinde. Bunlardan da zaman zaman şimdi şurada Malka'nın makineleri var, orada görürüz. Onlar da genelde çıkar bu. Burada e, belli bir takip edilen bağlantı sıralaması yoktur. O yüzden Burada emin olmadığımız bir kabloya bu bir nötrdür deyip yola çıkamazsın. Veya beş nötrdür deyip yola çıkamazsın. Mutlaka pano kapağı açılarak hangi renk, hangi numaranın gövdeye bağlandığı, yani şase olduğu, topraklama olduğu, hangi renginde M P nötr olduğunu anlamadan böyle makinede tamirat yapmayacaksınız. Kablonun, yani kendine güvenip bu makinenin üzerinde hepsi siyah, bir numara zaten nötrdür deyip işe girişmeyeceksin. Şimdi bu beşli kablolarda, burada ne dedik? Dörtlü kablolarda sarı veya mavi mutlaka nötrdür. Beşli kablolarda da mavi kesinlikle nötrdür. Sarı da topraklamadır. Anlaşıldı mı? Beşli kablo makineye monte ettiğiniz zaman ustanız dedi ki şu kabloyu bağlayayım. Klemens faz, e, fazların takıldığı klemensler renkli kablolara bağlanır. Eğer bir renk sıralaması varsa onları bağlarsın. Nötr hattını mutlaka maviye bağlarsın. Sarı renk mutlaka gövdeye vidalanır. Şu gövde işareti, yani bunu unutmayın. Bu gövde işareti. Her makinede görürsünüz bunu. Topraklama işareti. Bu çok önemli. Yani kabloların renk sıralamasını bildiğinizde nereden başlayacağınızı da bilirsiniz. Burada da aynı şekilde de bağlantı sıralamasını yapmış olduk. Şimdi size bugünlük bu kadar yeter. Her gün bir on on beş dakika bu dersleri tamamladıktan sonra daha sonra da devre çizerek tasarım yapacağız. Makine devreleri çizeceğiz. Yani bir makinenin çalışma prensibini anlatacağız. Ona göre burada proje çizeceğiz. Yani resmini çizemediğiniz, devresini çizemediğiniz hiçbir makine yapamazsınız. Mesela orada Sabahattin Usta'nız pano bağlıyor. O panoda bir sürü kablo çıkıyor, geliyor. Sıvı seviye rölesi var, e, zaman rölesi var, kontaktörü var, on iki bacak, sekiz bacak finler röleler var. Buralardan çıkıyor, yirmi tane kablo çıkıyor. Bunların hepsini ne olduğunu anlamadan, çalışma prensibini öğrenmeden hiçbir şey çözemezsiniz. O yüzden önce kablo renklerini öğrendik. Ha, monofazele kablolarda, yani normal fişli kablolarda kablonun içerisinden üç tane kablo çıkar. Bunun da mutlaka bir tanesi sarıdır. Avrupa'dan gelmemişse sarıdır. Avrupa'dan gelmişse bunun bir, bir tanesi yine mavidir. Mavidir. Bunlar da kahve olabilir, siyah olabilir, kırmızı, beyaz olabilir. Bakın mavi ve sarı hep nötr hatlarında. Unutmayın bunu. Bu şekilde bir bağlantı yaptığınız zaman hiçbir zaman elektriksel bir hata yapmazsınız. Ee, yanlış bağlasak ne olur diyebiliriz bazen ama bazı yanlış bağlantılar çok pahalıya patlayabilir. Kullandığınız cihaz çok özel bir cihazdır. Mesela bir motor sürücüsü bağlıyorsunuzdur. Nötr vermen gereken yere gittin fazı verdin. Yani M P bağlaman yere gittin R fazını verdin. E, üç yüz lira dört yüz liralık bir parça. O patladı mı gitti, geri dönüşü yok. O yüzden kablo renklerini öğrendikten sonra İşiniz çok daha kolay olacak. Daha sonra inşallah A C akım, D C akım bunları göreceğiz. Elektrik devrelerini görmeden önce aslında şeyler göreceğiz. Sembolleri göreceğiz. Mesela sen elektrikçide çalıştın biliyorsun. Anahtarlama dediğimiz olayı göreceğiz. Bu bir anahtar sembolü olduğunu bileceksin. Şunun bir röle sembolü olduğunu öğreneceğiz. Ondan sonra bunlarla nasıl devre kurulduğunu anlatacağız. Allah'ın izniyle de bu derslerin sonunda hepiniz makine elektrik teknisyeni olarak her türlü makineye bakacak cesareti üzerinizde bulursunuz. Yani bir makineyi ne olduğunu bilmenize gerek yok. Tekniği bilip, elektriği bilip, parçayı tanıdıktan sonra her makineye bakabilirsiniz. Eve gidip çamaşır makinesine de bakabilirsiniz. Yapamayacağın tek şey nedir? Yapamayacağın tek şey makinenin kendisine ait özel elektronik devreler vardır. Bunun çalışma, buraya bir sürü kablo girmiştir, soket girmiştir. Bunun çalışma sistemini bilmediğin için buna müdahale edemezsin sadece. Buna elektrik geliyor mu? Geliyor. Elektrik çıkışı yoksa, switch varsa, sağda solda makinede switchler varsa, sensörler varsa bunları kontrol edebilme yeteneği kazanacaksınız. Her şey sağlamsa işin elektronik kartta bittiğini anlayacaksınız. O zaman onu temin edip taktığında da çalışmış olacak. Bugünlük bu kadar inşallah.